Merhaba sevgili izleyiciler. Karaman Hayvan Pazarı'ndayız. Pazardaki alıcılara ve satıcılara fiyatlar hakkında bilgiler soracağız. Bakalım pazarda durumlar nasıl, hep birlikte öğrenelim.
Sayın müdürlerimize teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Şu anda pazar olarak, üretici olarak bir sıkıntımız yok inşallah. Satışta vatandaş ağırlık burada, Karaman'da zaten hep küçük şehir olduğu için herkes çiftliğinde sattı. %80 satılmış vaziyette şu anda. Anca böyle günübirlik şey olanlar pazara çıktı. %80'i zaten şey olarak satıldı.
İçin Karaman'da bir hastalığın olmadığına dair sizden bir açıklama istiyorum.
Karaman'da şu anda hiçbir hastalığımız yok. Bir urgan boğazında geçen ay için bir karantinamız vardı. O da ayın 21'inde bitti. Problemsiz vatandaşımız, halkımız kurbanını alabilir. Hiçbir problemimiz yok inşallah.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tüm üreticilerimize bayramını kutluyorum. Tebrik ediyorum. Üreticilerimizin de, tüketicilerimizin de, vatandaşımızın da şimdiden bayramları mübarek olsun. Bayramlarını tebrik ediyorum.
Evet.
Nedir pazarda son durum?
Pazar bugün kurulmaya başladı elimizde. Genelde evlerde, ahırlarda satışlar yapılıyor. Bugün de yarın da gene satışlarımız pazarda var. İlimizde iki tane pazarımız kuruldu şu anda. Biz de İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak bütün veteriner hekim arkadaşlarımız, sağlık personelimiz pazarda görevliler. Bayram süresince de görevliler. Vatandaşlarımız kestikleri hayvanlarla ilgili herhangi bir durum olduğu zaman bizi arayabilirler, ulaşabilirler bizlere. Ayrıca aldıkları hayvanlarını bakanlığımızın yeni uygulamaya koymuş olduğu tarım cebimde uygulaması var. O uygulamadan aldıkları hayvanların kulak küpelerini sorgulayabilirler. Telefonlarını indirip ben güzel bir bayram geçirmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum bütün vatandaşlarımıza. Allah'ım nice nice bayramlar hepimizi sağlık sıhhat içerisinde kavuştursun.
Amin.
Tekrar bütün vatandaşlarımızın bayramını ben tebrik ediyorum.
Nasıl gidiyor satışlar?
Yok ya, satış yok.
Yok, daha hiç siftah yapamadım.
Daha hiç yok, yok daha hiç.
Gelen giden oluyor mu peki?
Oluyor.
Soran oluyor.
Soran oluyor.
Pahalı mı buluyorlar?
Yok, fazla bulmuyoruz, fazla değil.
Neyine bakıyorlar? Neden almıyorlar?
Vallahi bilmiyorum, bakıp gidiyorlar. Daha bir belirtisi yok daha yani.
Ne kadar daha buradasınız? Ne kadar mal var elinizde?
Arka günü 25.
25 malınız var. Ne kadar buradasınız?
Cumartesinden beri buradayım.
Cumartesi. Hangi köyden geliyorsunuz?
Ayrancı Büyük Kuraş.
Büyük Koraç'ta bir şap hastalığı görüldü mü? Ne gibi bir önlemler alıyorsunuz?
Hiç yok öyle bir şey hastalık.
Peki siz mallarınız için bir önlem aldınız mı?
Aldık sağ iğnesini vurduk.
Sizce neden kurban fiyatları pahalı? Ne etkiliyor?
Vallahi yem bağlı.
Yem.
Yem
Herkesin genel şikayetçi olduğu konu zaten.
pahalı. Yem pahalı.
Pazarın en küçük satıcısı. Nasıl fiyatlar?
Pahalı.
Kaç aralığında?
5, 6,5 bilmiyorum tam olarak.
Ne kadar sattın sabahtan beri?
Orada ustası.
<laughs> Ne kadar sattınız?
7 tane sattık. 7.
7 tane. Maşallah bak en çok yüksek olan sizsiniz.
Evet.
Daha hiç satamayanlar var.
Onlara da nasip eder inşallah.
Ne kadar mal getirdiniz?
50'ye yakın.
Kaç gün buradasınız?
Bayramın ikincisini döneceğiz.
Döneceksiniz. Peki fiyatları nasıl buluyor Karaman halkı?
Bilmiyorum. Yalnız fiyat benim için uygun.
Satışlar iyi.
Ne kadar sattınız sabahtan beri?
Sabah beri bir tane.
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar 5 liradan başlar, 7 liraya kadar çıkar.
Ne kadar daha buradasınız?
Kim bilir bunu, başkan mı bilir?
Birinci bayramı güne kadar buradalar. Birinci bayram gününe kadar.
Birinci bayram günü kadar mı?
Birinci bayram günü satış devam edecek inşallah.
İkinci bayram günü yok mu?
İkinci bayram günü yok. Belediye bir sene orası sınır koydu.
Allah Allah. Kaderden ne sonu çekeceğiz. Yapacak bir şey yok.
8 dedik ya.
8 dediniz.
8 bin lira istiyor.
Hacemi de düşürüyor.
Siz kaç olsun diyorsunuz?
Biz de şu olsun demedik daha.
Kaç kilo ki?
Geçi mi?
Hı.
Geçi güzel. Her elinde dört dörtlük geçi. Etli yani.
Eder yani.
Neyse o aralara yakın gidersen şimdi.
<laughs> Artık satarsanız.
Benim kriterlerime uygun değil.
Neymiş kriterleriniz? Kriterleriniz ne?
Her malın kendine göre bir özelliği olur. Daha genç olur, daha etli olur veya daha az daha küçük olur, parası azıcık aşağı olur filan. Bir sürü özellikleri var.
Bu keçi kaç yaşında?
Bu geçi 3 yaşında. 3 mü 4 mü?
3 yaşında. İyi mi peki? Dişine göre mi anlıyorsunuz?
İşine göre. İşine baktım ben de bana gelmediğini gördüm.
O zaman almayacaksınız.
Almayacağım.
Şöyle büyük şehirlerdeki kapalı bir hayvan pazarı. Başkanım.
Var ya pazar. Üzere 8.
Ha.
ayın içinde teslim olacak. Bu sene kurban pazarını belediye orada kuralım dediler.
İnşallah başkanım.
Ama vatandaş oraya daha bilmediği için biz böyle olsun istedik. Yani orada pazar bitti.
Tamam başkanım inşallah.
Hayvan pazarımız kapalı, hayvan pazarımız bitti şu anda.
Sağ olun başkanım, sağ olun.
Onun da bayramdan sonra da zaten şeyini açılışını yaparız inşallah. Hayvan pazarımız
5 bin ile 10 bin arasında mallarımız. Hem de iyi yaylım mallar.
Çok güzel, çok güzel. Bu sene gerçekten yani çok güzel yani.
Allah şükür çobanların, üreticinin yüzü güldü. Allah binlerce şükür.
Yani yemin zararını karşılayabildiniz.
Ya çok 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 Allah şükür.
Her şey çıktı bu sene. Her şey.
Yani şimdi iş tersine döndü.
görüntü olarak öyle.
Yem 5-6 lira, malımız Allah'a şükür iyi.
Öyle diyelim, bayramcıya diyelim, kuaförlerine diyelim, o öyle diyor.
Eskiden 2 mal satıyorduk, 3 mal satıyorduk, bir ton yem alıyorduk.
Bunu diyorum öyle yapıldı. Yani herhangi bir şey olamazsa gitmeyelim.
Şimdi bir mal satıyoruz, bir geçi, bir koyun satıyoruz, bir ton yem alıyoruz.
Şimdi efendim hayır.
Çok süper Allah'a şükür yani.
Onun daha iyi. Hayır.
Kaynanan.
Kaynanam az kaynanam kayınvalide.
Bir saniye siz satıcısınız.
Satıcıyız.
Onun kaynanasısın. O da alıcı.
He, alıcı işte pazarıdır.
Ne vereceksin kaynanana?
He. Hangini isterse. Cebinde parası varsa vereceksin. Yoksa bir herkes zor durumda. He, parasız herkes zor durumda. Bir yem çuval olmuş 450 bin lira. Yani maliyet az değil bunun.
Kaynanan da olsa satacaksın.
Yok kaynanam da olsa satacağım bunu.
Yok mu indirim falan?
Var, indirim var. Ama işte borç ödeyeceğiz. Zor durumdayız. Üretici olarak yani zor durumdayız. Gerçekten çok zor durumdayız.
Kurbanlıklar çok iyi.
Nereden geliyorsunuz?
Ne dersin?
Nereden geliyoruz? Kızlarhane köyündendir. Taşkale Kızlarhane köyü.
Ayrancı'dan.
Yok.
Yok. Taşkale
Taşkale.
Evet.
Taşkale Ağın'dan ben kuzum, tatlı kızım. Taşkale Ağın köyünden şeker kuzum. Bu benim damadım.
Damadın.
He.
İnşallah. Ne kadar hayvanın var şu an?
O alacak o da. Damadından alacak.
Ben de alacağım ya, ne kadar isterse o kadar vereceğiz.
Bir dakika, siz satıcı değilsiniz, alıcısınız.
Evet, biz alacağız.
Alıcı, tamam.
Evet.
Şeyler karıştı.
Ben de anasıyım, kaynanasıyım da ne isterse onu vereceğim gayrı.
Nasıl fiyatlar?
6,5 7.
Alabilecek misiniz?
Ne vuracaksın alacaksın gayrı, yenecek bu.
Değil mi? <laughs>
18, 12 ayda bir ay gelir, kıymetini bilen böyle bak. 11 ayda bir ay gelmedi mi kurban ayı? Kıymetini bilen böyle.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
Şu anda iyi. Pazarım 6, 7,5 liradan başlıyor. 7 lira, 6,5 liradan başlıyor.
Ne kadar sattınız sabahtan beri?
Daha iki tane sattık.
Ne kadar buradasınız?
Sabahleyin geldik. İşte müşteriyi kaçırmadık. Siftahımızı yaptık. Allah'a şükür. Bekliyoruz şimdi şu anda.
Hangi köyden geliyorsunuz?
Ayrancı, Karaman, Yarıkkuyu.
Yarıkkuyu. Peki köyünüzde bir şap hastalığı var mıydı? Biliyorsunuz Türkiye genelinde bir...
Yok. Yok, öyle bir şey yok yani. Allah'a şükür. Yok.
Tamamdır. Siz bir önlem aldınız mı bunun için?
Aldık tabii canım. Önlemini aldık. İnnesini, şeyini, önlemini aldık yani.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nereden geliyorsunuz?
Güldere'den.
Güldere muhtarısınız sanırım.
Evet.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
İyi Allah'a şükür, şimdilik iyi.
Fiyat aralığınız nedir?
5 ile 7 arası.
Peki sabahtan beri ne kadar sattınız?
Daha bugün yeni geldik.
Daha siftah yok.
Yok.
Peki şap hastalığı konusunda ne söylemek istersiniz? Sizin orada görüldü mü? Nasıl bir önlem alındı?
Şu ana kadar yakın çevrelerde görülmedi. Zaten Tarım İl Müdürlüğü de gerekli önlemleri aldı. Büyük başlarda görüldü bu zaten. Küçük başta pek görülen yok. Onu da aşılamayı yaptılar zaten.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
İyi Allah'a şükür ya.
Ne kadar sattınız sabahtan beri?
Sabahtan beri 6-7,
Fiyat aralığınız nedir?
5 ile 8 arası.
Peki Türkiye genelinde bir şap hastalığı yaygınlaştı. Siz bunu hayvanlarınıza önlem için ne yaptınız?
Aşısı, şeysi hepsini yaptırdık yani. Önlemini, her önlemi var mallarımızın yani.
Ne zamana kadar buradasınız? Satışınız ne kadar devam edecek?
Ne kadar birinci, ikinci, üçüncü bayramın son diyorlar yani. Birinci daha ikinci bayramına da burada. İkinci bayramın ikinci akşam ezanına da buradayız yani. İkinci ezanından sonra bitiyor yani.
Ne kadar bir malınız var şu an elinizde? Ne kadar satmanız?
Elimizde 70-80 bin malımız var.
Hepsini satacağını düşünüyor musunuz?
Bitiririz inşallah.
Merhabalar.
Merhabalar.
Aldınız mı keçinizi?
Aldık inşallah hayırlısıyla kesmeye çalışacağız bunu.
Ne kadar aldınız?
Kilosunu 113 dedi arkadaş. Bakalım. Yani çok da pahalı değil gibi geldi ama yani piyasaya göre.
Kesimi de dahil, kesimi Mısır geçi.
Kesimi de yapacaklar arkadaşlar. Aha. 8475 TL. Valla geçen sene şu mal 4500 civarındaydı. Tam 4500 civarındaydı.
Neredeyse iki katı.
Yani iki katı. Ama her şey pahalı. Sadece bu değil yani.
Geçen sene hemen hemen asgari ücretle denk.
Asgari ücrete zam geliyor, buna zam geliyor. Buna zam geliyor, maaşlara zam geliyor. Bir kısır döngü var ama nereye kadar bilemiyoruz.
Bir sığır hissesi kadar bundan et çıkar zaten. Sığır hissesi şu anda bunun vereceği et 13 lira 14 lira sığır hissesinde para ödüyorlar. Ama küçük baş daha hesaplı geliyor o yüzden.
Şu anda iyi. Vallahi.
Satacak mısınız hepsini? Düşünüyor musunuz?
İnşallah.
Allah nasip ederse bitirip gideceğiz.
Siz de buradasınız.
Evet.
O zaman geceyi burada geçireceksiniz.
Bayram gününe kadar buradayız.
Gelen müşteriler nasıl buluyor fiyatları?
İyi diyen de var, pahalı diyen de var.
Yemin torbasında şey yapmıyorlar. 380 torba olmuş bir yem. Ben bu torba alsam gidiyor zaten bir dünya. Para hep sona gidiyor. Ben ne kazanacağım bunda? Yani devletimizden yardım bekliyoruz yani. Şu yem fiyatlarına bir şey yapsınlar.
Ne kadar daha buradasınız?
Burada yarın ikindine kadar buradayız.
Satabilecek misiniz hepsini?
Daha bizde çok ya, 200 tane var daha.
Hı hı. Peki. Köyünüzde bir şap hastalığı var mı? Buna karşı bir önlem aldınız mı?
Şap aşısını vurdurduk. Vurdurduk.
Köyünüzde hiç görüldü mü?
Yok, görülmedi. Lale'de hiç gözükmedi şu ana kadar.
Satışlarımız daha yeni yeni başlıyor. Normal.
Ne kadar sattınız? Siftah yapabildiniz mi?
Tabii siftah yaptık Allah'a şükür. 8-10 tane sattık.
Fiyat aralığınız nedir?
Fiyat aralığımız 5 lirayla 10 lira arası.
Var mı bir şikayetleriniz? Bakın.
Yok, şu anda bir şikayetimiz yok. Memnunuz. Sıkıntımız yok yani.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
Ufak tefek satıyoruz işte.
Ne kadar sattınız sabahtan beri?
Sabah beri daha 3-4 şey sattık.
Güzel, hiç satamayanlar da var daha.
Olacaktır azar inşallah, olur.
Nedir fiyatlarınız?
Fiyatlarımız ne? 8, 7,5, 7 bu aralarda veriyoruz.
Alıcılar uygun buluyor mu peki?
Genelde de buluyorlar yani, çünkü çok ağır bir şey değil fiyat yani başka şeye bakınca.
Sadece keçiniz mi var?
Sadece keçimiz var.
Ne kadar daha buradasınız?
Birinci bayram günü kadar buradayız.
Hangi köyden geliyorsunuz?
Elmadağ köyü.
Elmadağ. Türkiye genelinde bildiğiniz gibi bir şap hastalığı var. Siz bir önlem aldınız mı bunun için?
Vallahi şeyin Tarım İl Müdürlüğü'nün dediği şartlara uyduk işte, koduranın altına toz dökeceğiniz, şey yapacağınız her şeye uyduk işte, elimizden geldiği kadar uyduk.
Köyünüzde görüldü mü peki?
Yok, öyle bir şey yok.
Sanırım şap hastalığından dolayı pazar biraz geç kuruldu. Bu satışlarınıza engel oldu mu?
Yok yok, geç de kurulmadı. Her zaman bu zaman. Biz dün kurduk kodurayı, bugün de mal indirdik. Yani öyle bir normal şey olmadı yani.
Yani diğer illerde biraz erken kuruluyor ya onlar.
Onları bilmiyorum ama bura normal her seneki gibi oldu yani.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar normal.
Normal. Alabilecek misiniz?
İnşallah.
Ne almayı düşünüyorsunuz?
Kuzu almayı düşünüyoruz.
Geçen yıla göre bir artış.
Çok aşırı, aşırı.
Var mı bizlerden bir isteğiniz?
Sağ olun müdürüm, başka ne isteyelim, hepsi yerlerinde.
Evet.
Teşekkür ederiz yani.
Hayırlı pazarlar versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor satışlar?
Satışlarımız şu anda biraz durgun. Ama inşallah daha 2 günümüz var, düzelecektir inşallah.
Kaç tane sattınız?
Ben 90 tane sattım.
Bugün?
Bugün hiç satmadım burada, evde sattım ben.
Fiyatlar nedir?
<coughs> Fiyatlar da normal 5 ile 10'un arasında. Fiyatlar da iyi yani şu anda.
Geç aldı, geç yazmış.
Keçi. Nasıl satışlar?
Şu anda iyi.
Ne kadar sattınız sabahtan beri?
3, 5, 6.
Altı maşallah.
Bir de başkan alırsa 7 alacak. 05 Abi
Başkanım alıyor musunuz?
Alırız, bir daha alacağız.
açılışı bir de başkanımız alması lazım. Hala girdi mi?
Alırız alırız, sıkıntı yok.
Anne. Bir tane sattınız. Güzel hiç satamayan da var.
Evet, tabii canım, satamayan da var. Da, asıl satış yarın olur.
Yarın.
Evet, yarın olur. Heh. Şu andaki gelenler sorucu. Yarın gelenler, evet, evet.
Soruyor, düşünüyor. Yarın alacaklar.
Bilmiyorum, alacaklardır. <laughs> Mecbur alacaklardır.
<laughs>
Ne kadar var şu an elinizde?
Şu anda benim 10 kadar var. Fazla kalmadı. Dün erken geldim ben birkaç sattım zaten.
Kaç gün daha buradasınız?
Bayram gün biter.
Gideriz yani. Bayram günü gideriz.
Bayram gün gideriz.
Bitse de gideriz, bitmese de gideriz.
Kardeş misiniz?
Yok, köylüyüz. Aynı komşuyuz.
İyi bakalım. Peki fiyatları nasıl buluyorlar?
Ya geçen senekiyle aynı.
Aynen.
Aynı değişmez ki.
Öyle pahalı bulup bırakıp giden var mı?
Olur tabii, olmaz mı ya? Olur. Şimdi paraya değerine biçtiğin zaman hani geçen sene 2,5-3 civarındaydı. O civarlardaydı.
Bu sene de 5 7 arası.
Şimdi bu sene de 5 civarında, 5-7 arası.
Biz iki yok.
Şimdi para değerini vurunca aynı var, değişmiyor. Yani hani dolar veya altın.
8 isteyen de var, 9 isteyen de var, 4'e veren de var. Ya normalde biz iki Taşkale.
Hangi köyden geliyorsunuz? Peki köyünüzde bir şap hastalığı var mı? Ne gibi önlemler aldınız bununla ilgili?
Yok.
Yok bizde yok.
Bizde yok. Şimdi büyük baş yok bizde. Küçük başta da şu anda şap yok.
Hı hı.
Şu anda bir şey yok ama buralarda var da şey yapıyorlarsa bilmiyoruz. Haberimiz de yok.